Erkan Meriç'le ve Hazal Subaşı'yla birlikte yeni videomuzda buluşuyoruz. Sizler de bu iki güzel çifti beğenerek izliyorsanız ve seviyorsanız kanalımıza abone olup bildirim düğmelerini açmayı unutmayın. Güzel oyuncularımızdan güzel paylaşımlar sizler için geliyor. Buyurun izleyin ve değerli izleyiciler, kanalımıza abone olmayı unutmayın ki kanalımda olan yeniliklerden haberdar olup izleyebilirsiniz. Şimdilik bizden bu kadar. Hoşçakalın.